Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Şık bir davetteyiz.
Evet, çok şık da bir davetteyiz. Uzun zamandır ben böyle bir davete katılmadım. Çok güzel organize edilmiş. Eee, çok güzel bir kokteyl, eee, hazırlanmış. Sonrasında böyle bir su balesi yapıldı. Şaşırdık hatta balonun içerisinde. Bir de şimdi Murat Boz konseri olacak. Emm, beni de davet ettikleri için teşekkür ederim.
Konu sağlık turizmi.
Evet.
Yani e, sizin turizm yönünüzü biliyoruz. Çok geziyorsunuz ama sağlık turizmi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Sağlık turizmi şöyle artık, eee, son zamanlarda özellikle Türkiye ve yurt dışındaki ülkelerle çok, ımm, sağlık turizmi çok artık, eee, çok genişlemiş. Yani çok, emm, nasıl anlatayım bir dakika, bir daha toparlayayım, eee, bir saniye. Sağlık turizmi artık çok yapılan bir şey, öyle söyleyeyim.
Özellikle Türkiye'ye.
Çünkü Türkiye'de, eee, doktorlar gerçekten çok iyi. Hem estetik konusunda, genel anlamda sağlık konusunda Türkiye gerçekten iyi. Yani sadece estetik de değil, yani estetik zaten biliniyor. Karakter karakterim. Eee, bizim Adil amca var, Mehmet Ali Erbil'in canlandırdığı. Kendisi, eee, Alzheimer hastası, eee, ve kızı var hamile kalan. Çok fazla da detay da vermek istemiyorum. Ben onlara yardıma koşuyorum, komşu kızı ve her şekilde yani merhametli bir kızım. Eee, o olduğumdan yani şu anda olduğumdan çok daha merhametli bir kız. Hani çok, eee, kendinden, eee, fedakârlık yapıyor. Eee, öyle bir kızı canlandırıyorum. Hollywood yapımı bir film. Böyle bir filmde oynamanın da haklı gururunu yaşıyorum. <chuckles> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Heh, Ceren Hanım. Evet, alacağız.